Evet, GastrosNome izleyicileri, hepinize saygılarımızı ve sevgilerimizi sunarak yeni programımıza, bu haftaki programımıza başlıyoruz. Bu haftaki programımızın konusu mutfakta hiyerarşi ve kurallar. Bunlar gerçekten olmalı mı, olmamalı mı, ne düzeyde olmalı veya sebepleri olma sebeplerini, bunların üzerine bir tartışma yapacağız. Evet Nevzat, seninle başlayalım.
Heh. <chuckles>
<laughs> Ee, bu kurallar neden olmalı?
Bu kurallar neden olmalı? Öncelikle sizi, sonra işletmeyi ve en önemlisi misafiri korumak için olmak zorunda. Çok tehlikeli bir çevrede çalışıyoruz. Sıcak, had safhada, keskin bıçaklar, sürekli bir koşturmaca ve en önemlisi insan sağlığı. Eğer bunları muhafaza edecek bir kurallar zinciri oluşturmazsanız günün sonunda ya siz ya işletmeniz ya da misafiriniz bundan zarar görebilir. Bunun önüne geçmek için de bizim bir hiyerarşi sistemimiz var ve bir kurallar zincirimiz mevcut.
Evet, bu kurallara uymak Nevzat'ın dediği gibi en önemlisi bence sağlığı korumak. Misafirlerimizin sağlığını korumak. Eee, hiyerarşi de şu konuda çok önemli. Burada zincirleme bir sistem var mutfakta.
Hı hı, hı.
Eee, bu sistem, eee, mutfak içerisindeki, eee, yürüyüşü daim etmek, hani bu standartizasyonu korumak, bunları, ııı, yaratmak için çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Ve mutfak şöyle bir yer, eee, bana göre doğru diye bir şey yok.
Evet.
Mutfakta eğer bu kafayla girersen çuvallarsın.
Evet.
Mutfakta belli başlı bir kurallar vardır ve bunlara herkes itaat etmek zorundadır.
Evet. Yani ben yani ben e, şöyle bir örnek vermek istiyorum.
Herkese göre bir doğru yok yani.
Yine burada eğitim tabii ki çok önemli. E, mutfakta eğitim almak. Düşünsene, ben hala yirmi birinci yüzyılda tavuk yıkayan aşçı gördüm.
Çok tehlikeli.
Ve hâlâ görüyorum ve bayağı bir, eee, sosyal medyada yüksek takipçisi olan şefler görüyorum ben.
Yumurta yıkayan, tavuk
Ben gene de bir yıkayayım diyor.
ben yine de bir yıkayayım.
Nasıl bir yanlış yönlendirmedir bu? Sağlıkla oynamaktır yani bu.
Bizim toplumumuzda şöyle bir şey var. <clears throat> Hani toplumsal eleştiriye girmek istemiyorum ama bazen de eleştirmemiz gereken noktalar var. Biz trafik kazası geçirmediğimiz sürece hiçbir zaman geçirmeyeceğiz zanneden bir toplum.
Evet.
Evet.
Hiçbir zaman başımıza böyle bir şey gelmeyecek.
Benim başıma gelmez.
Benim başıma geldi. Salmonella o kadar tehlikeli bir şey ki omurgana bile yerleşebilir. altmışlı yetmişli yaşlarda böyle iki büklüm kalırsın ya da anında etkisini gösterir. Allah korusun ölüme kadar giden bir süreç yaşarsın.
Kesin.
İşte bu, bu, bu eğitim. Maalesef bu eğitimi e, almayan aşçılarımız hala tavuk yıkıyor. Hala yumurta yıkıyor. Yumurtanın gözeneklerinden içinden e, geçebilecek tehlikenin hala farkında değiliz. Mutfak tehlike derecesi diye özel eğitimler veriliyor okullarda. Bunları dahi bilmiyor ve bu şekilde maalesef aşçılık yapıyorlar. Onun için hiyerarşiyi de geçtim. Önce insanın kendini eğitmesi lazım. Sonra o hiyerarşik kurallara uyması gerekiyor. En başta hijyen. Ya hijyen için tonlarca sayfa eğitimler var, makaleler var.
Evet.
Ya HACCP diye kocaman bir yönetmelik var bu dünyada. Ama gel gelelim bunları anlatmamız gerekiyor. Bunları e, topluma da anlatmamız gerekiyor. E, aşçı adayları, genç kardeşlerimize de bunları anlatmamız gerekiyor. E, çok ciddi, çok korkunç bir tehlike var aslında, değil mi?
Yani sürekli hareket halindesiniz ve önünüzde sürekli yüzlerce derecenin üstünde yanan ocaklar, fritözler, etrafınız tehlike dolu ve bu tehlikeyi kontrol etmenin tek bir yolu var.
Hatta.
Gerekli olan o kurallara uymak zorundasınız.
Uyumak.
Yani de, Gülay'ın da dediği gibi bana göre bir opsiyon değil. Ya çünkü sana göre değil o. O işin bir yapılış, e, adabı var diyelim. Bir yolu var. Ve sen o yola uymak zorundasın.
Ama
Bana göre biraz daha tuz koyayım olmaz yani.
ama boş ver ya, ne uyuyacağız?
Yani şu biraz daha dışarıda dursa bir şey olmaz, hava zaten serin.
Olur.
Mesela bir tavuk için mesela. Bunu diyebiliyorum. Bak bu noktada gene önceki, eee, videomuzu izlerseniz şununla bir bağlantı kuracağım. Eğitim mi, alayda mı dediğimiz noktada.
Alay.
İşte burada eğitim.
Değil mi?
Evet.
Kesin.
Burada kesinlikle.
Burada eğitim diyoruz. Çünkü bak
Ama bunu, şunu da söyleyelim. Alaylı biri de kendini eğitebilir bu konuda.
O da eğitim.
İşte eğitim.
Bakın o da o da eğitim yani.
O da eğitime
Yine eğitime gidiyor aynen.
Eğitim derken illaki sadece bir üniversitenin gastronomi bölümüne gidip de eğitimden bahsetmiyoruz.
giriyor. Değil, değil.
Eğitim evrensel bir şey yani.
Geçen videomuzda da
Her şekilde insan eğitime açık olmaktan bahsediyoruz.
kesinlikle.
Eğitime açık olmalı.
Gıda bilimi.
Gıda bilimi.
İşleyeceğiz önümüzdeki videolarda bunlara da gireceğiz de gıda bilimini mutlaka bilmesi gerekiyor.
Evet, evet. Şu an, eee, bu alaylı dediğimiz kesim için aslında bizim ülkemizde benim çok beğendiğim bir, eee, teknik var. Hani bunu önlemek adına.
iki belge ister iş yeri. Sen bir mutfakta girmek istiyorsan ister eğitimli ol, ister olma. Sana der ki hijyen ve sanitasyon eğitimi aldın mı, bunun belgesi sende mevcut mu?
Evet.
İşte, eee, iş güvenliği diye bir, eee, sistem var.
İş güvenliği.
Bunun belgesi sende mevcut mu? Bu iki belgeye sahip olmayan insanlar özellikle kurumsal ve böyle daha, eee, sağlam yerlerde çalışması mümkün değil. Hemen sana der ki git bu eğitimlerini tamamla, bana sertifikanı getir.
Eğitim.
Aksi takdirde, eee, işe başlayamazsın.
Kesinlikle.
İşte bu da bir eğitim.
Evet, bu gerçek, bu zorunlu bir eğitim hâline geldi şu anda bizim sektörde.
Evet.
Evet.
Yani insanların şeyi anlaması lazım.
Çok geç değil mi ama?
Biraz geç kalındı, çok fazla kayıp var.
Daha yakın zamanda, daha yakın zamanda bilmiyorum haberlerde iki tane küçücük çocuk öldü tavuk yüzünden.
Evet.
Ne kadar
Zehirlenen iki kardeş.
Yok yere değil mi aslında?
İşte burada halkı işte burada bilinçlendirmek bize düşüyor.
Yok yere.
Şimdi bu evet, ana haber bültenlerinde çıkıyor. Ben her gün rastlıyorum. Gıda zehirlenmesi sebebiyle hayatını kaybetti. Ne yedi? Tavuk döner yedi. Salmonella işte bunun sebebi. Bunun sebebi, eee, tavuğu yıkamak demeyeceğim, çapraz bulaşmadan dolayı da olabilir bu arada sal salmonella ama yanlış ısıda bekletilmesi.
Çapraz bulaş tabii tabii olabilir tabii. Elini yıkamamak ya.
Evet,
Yani
Elin aynen, şimdi ona
çiğ tavuğu bu
benim
dokunacaktım, evet.
çapraz bulaşma olayı. Çiğ tavuğa elledin ve daha sonrasında
salataya dokundun,
Gittin ekmeği elledin.
senin ısıya tabi kalmadan servis edebileceğin, yani salata benzeri ya da ekmek dediğimiz hamur ürünlerine temastan dolayı orada bir bakteri partisine sebep oluyorsun sen ve bunlarla halk sağlığıyla oynuyorsun.
ekmeğe dokundun. Hı. Evet.
Halkımız bu haberlerde gördüğümüz tavuk zehirlenmeleri salmonella kaynaklı.
Yani sonra çok sevdiğim bir hocam vardı, Birol Hoca. Sen de tanırsın abi.
Birol Saygı tanımaz mıyım?
Hep şey, hep şey der, çok kıymetli.
Çok değerli bir, çok kıymetli.
İnanılmaz.
Türkiye'ye gelmiş gel-, geçmiş hemen hemen en kıymetli akademisyenlerden
Evet.
Birisi.
birisidir.
Siz eğitim aldınız kendisinden.
Profesör.
Ben almamama rağmen onun bilgilerinden sizin dolayısıyla faydalanıyorum.
Yani şöyle, bir dönem onun dersini aldım.
Profesör Doktor Birol Saygı.
Evet, Birol Saygı. Bir dönem dersini aldım. Gerçekten belki de bir yıl dışarıdan yemek yiyemedim. Yani o kadar büyük bir tehlike ki hep şunu söyler. Dediklerine dikkat eder, içtiğine dikkat eder, doğal beslenir ama kırkında öldü gitti.
Ama dersleri de ne güzel anlatır.
Evet, hikaye gibi işte diyorum ya, kırkında öldü gitti işte.
Hikaye gibi.
Onun sebebi, kardeşim sen eğer o tavuğu yıkarsan, tavuğu yıkadın, dokundun böyle, onu elledin, bunu elledin, konserve yaptın, aman bir şey olmaz kaynatmayayım kavanozu dedin.
Hı hı.
İşte bunlar birikiyor, birikiyor, birikiyor. yirmi sene sonra öldüm gittim. E, ölürsün gidersin. Ne yazık ki.
Yani şey, hani bir anda bir şey olacak. Ya ben zehirlenmedim ya.
Bana bir şey olmadı ki diyorsun.
altmış yaşında, altmış yaşında,
yirmi gün sonra olursa
Birikiyor.
altmış yaşında görüşürüz.
aynen öyle.
Bir yerden
Böyle.
altmış yaşında görüşürüz.
birikiyor mutlaka.
Neden Türkiye'de yaşam standartları doksan değil, seksen değil de altmıştan sonra çekiyoruz?
Evet.
Gıda.
Gıda.
Evet.
Yani doktorlar o kadar çıkıyor, ona çıkıyor, buna çıkıyor. Şu, ya işte o ilaç diyoruz bu. Ya arkadaşlar biz toplumca ekonomiyi karıştırmıyorum. Bakın şu an ekonomiyi kastetmiyorum. Biz toplumca beslenemiyoruz ki. Beslenebiliyor muyuz?
Ben
Hele ki büyük şehirlerde.
E evet, ekonomi de tabii ki ekonomiye bağlamıyoruz ama bunun, hani, bir sebeplerinden biri ama en büyük, bence daha büyük etken bilinçsizlik.
Bağlamıyorum. Tabii ki en büyük etken. Evet. Aynen, aynen.
İnsanlar ne yerse ne olacağını, ne yemezse ne olacağının farkında değiller. Tabii ki farkında olan bir kesim var şu anda, hatta organik tarım diye bir şey var biliyorsunuz.
Tartışırız.
Olmayan
Onları da tartışırız. Organik tarımı.
Ne kadar organik?
Ya bir kere en az toprağın dört seneyle yedi sene arasında nadasta kalması lazım.
<chuckles>
Bu adam bekler mi dört seneyle yedi sene?
Şeyi bekliyorum.
Mümkün mü o toprağın o şekilde?
Ya, şöy yani, şöyle bir şey hayal edin. Yani, sadece İstanbul'da günlük tüketilen yumurta miktarı yani.
Yani tamam toprağın şey, ürünün, ürünün organik de e, alabileceğin tohum belli.
Ders tutarım, üretim makineleri vesaire düşünsenize hani.
Sana bu tohumdan başkasını alamıyorsun, alamazsın deniliyor.
Öyle kurallar var, evet.
Var yani. Organik tartışırız. Bunları da tartışırız. Yani
Dolayısıyla, işte, geri dönüp dolaşıp o noktaya geliyoruz. Mutfakta kurallar neden var? Mutfakta kurallar siz ölmeyin diye var. Misafirleriniz zarar görmesin diye var. En önemlisi işletmeniz de zarar görmesin diye var. En önemlisi değil de belki. Orada bir yanlış, eee, cümle kurmuş olabilirim ama yarın öbür gün
ama var olabilmek için aslında yanlış cümle kurmadın. Kişinin var olabilmesi için, hayatını idame ettirebilmesi için, e, kendi kariyerini idame ettirebilmesi için en önemli şey müessesesi.
Evet, evet.
Çalıştığı müessese. O müessese var olacak ki en başta hiçbir şey düşünmüyorsan müesseseyi düşün. Senin o müessesen ömür boyu bu tarz şeylerden darbe yemeden var olacak ki insanlar
Seni tercih et.
Evet.
seni tercih edecek.
Tabii büyük emekler veriliyor tabii ki. Bu ne kadar, hani, sanat desek de aşk desek de bu işin bir de bir, eee, kâr amacı gütme boyutu da var yani.
Farkındalığını ortaya koyacaksın.
Bunlar tabii ki senin yani bitirir ya. Ülkemizde bizim çok ünlü bir restoranın bu tarz bir hijyen problemiyle gündeme geldiğini düşünebiliyor musunuz?
Vah ki ne o.
Ha, bitti yani. To hani, yapışır kalır bir de üzerine.
Yani, burada tamam kâr çok önemli ama burada bir de yılların birikimiyle meydana getirdiği bir markası var yani. İtibarsızlaştırma olur. Çok büyük bir yıkım olur.
Kesinlikle, kesinlikle. Ha, bilinçli yapılan itibarsızlaştırmalar ayrı.
<unintelligible> Evet, ona
Yani onları ayrı tutuyoruz.
Ki zaten neden ama böyle bilinçli yapılıyor? Çünkü bu gerçekten çok önemli bir şey. Bu hijyen <unintelligible>
Yok biz onu demedik. Biz bazıları tarafından bilinçli.
Ona bağlayacağım, ona bağlayacağım.
E, ha, evet, evet.
Hani Eee, bilinçli olarak yapılanlarda da neyi biliniyor? Bu hijyen ve hiyerarşi neyi sağlıyor sana? O olmazsa sen nasıl itibarsızlaşırsın? Bunun bilincinde oldukları için bunu kullanırlar sana karşı.
Yani evet, doğru.
Eee, sen kendini nasıl koruyacağını bilirsen, yani
Aynen, aynen.
Evet.
düşünsene mutfağında tavuk ürünü yok ve sana biri kalkıp şunu suçu atıyor.
Hı hı.
Ya ben sizin restoranınızda yemek yedim, bana salmonella bulaştı.
Ama tavuk yok.
Ama tavuk yok. Eğer sen salmonellanın nereden bulaştığını, nasıl bulaştığını, nereden geldiğini, nereye gittiğini bilmezsen öyle gelir sana biri böyle bir leke atar ve o lekeyi ömrünün sonuna kadar belki de taşımak zorunda kalırsın.
Yine döndük dolaştık eğitime geldik.
Aynen. Döndük dolaştık yine eğitim. Eğitim şart.
Yani eğitim şart.
Eğitim gerçekten, ımm, sektörde var olabilmek için, var olduğun yeri koruyabilmek için eğitim şart. Eğer, hani, tabii ki kalite istiyorsanız.
Ya temel bir gıda bilimi eğitimini alabilirsiniz arkadaşlar.
Bu işi yapmak istiyorsan.
Bu işi yapmak istiyorsanız.
Ve iyi yapmak istiyorsan.
Hani iyisi
Çok büyük bir artı düşünsene yani. Sen diyorsun ki benim bütün çalışanlarımın iş güvenliği sertifikası ve hijyen sanitasyon sertifikası var. Bu, bunun misafirine verdiği güven çok önemli yani.
tabii.
Şun
Sırf ona bağlı kalmadan bireysel olarak kişiler de kendisini eğitiminin haricinde tabii ki akademik eğitimini de alırsa bu konunun mükemmel olmaz.
Evet, evet.
Harika bir konsepte sahip olur. Harika bir e, başarıya sahip olur. Bu başarıyı pekiştirir ve böylece güven de sağlamış olur insanlarla. Hani yaparsın, çok iyi işler yaparsın ama seni yücelten genelde belgelerdir biliyorsun.
Evet.
Evet.
Belgeler ne kadar evet yüceltse de, gerekli olsa da gene kişisel gelişime de burada bağlanıyor.
Kesinlikle.
Kişisel gelişime bir insanın açık olması gerekiyor bu sektörde ve zaten bu tarz insanlarla bir ekip kurduğunuz zaman o zaman başarıya ulaşabiliyorsunuz. Kalifiye dediğimiz, hani, onlar bizim kali- kalifiye personelimizdir yani.
Önceki önceki videolarımızda da hani bahsettik ya, ön yargılar, işte alaylıların akademik eğitim almış kişilere karşı ön yargısı vesaire. Ön yargılı olmamak lazım arkadaşlar. Her şeye açık olmak lazım. Özellikle kendimizi geliştirmeye, kişisel gelişime ve kişisel bakıma.
Evet.
Bak.
Yani şey
Burada hijyen derken tabii ki tamam mutfak hiç hijyeni okay ama biz tabii ki bu hijyen her şeyi kapsıyor. Kişisel hijyen.
Yani, yani.
Eee, bunların bir
Yani düşününce gerçekten.
Ben şöyle, şöyle İstanbul'a bir çıktığımız zaman, şöyle bir lokantaları, restoranları gezdiğimiz zaman nasıl manzaralarla
presentable olması gerekiyor.
Yani inanın yemeğinizden saç sakal çıkması böyle hafif kalıyor, hafif kalıyor.
karşılaşıyoruz, değil mi? En son, en son. Evet.
Keşke birinin saçı düşse, kirpiği düşse kalıyor yani.
Ben bir restorana gir, ben bir restorana girdiğim zaman önce tezgahtaki kişiye bakıyorum. Hani e, ev yemekleri ise açık e, tezgahlarda, e, standların içinden tabakta koyuyor.
Evet.
Önce adama bakıyorum. Yemekten önce kişiye bakıyorum. Ve oradan dönüp arkamı gidiyorum.
Eğer ki kişiyi beğenmediysem kılığını, kıyafetini, saçını, sakalını.
Evet.
Ya sakal olur kardeşim, sakal olur ama ona bir bone takarsın değil mi? Bir açık tezgahta yemek veriyorsun. Yani senin
Ya, bone takmasan bile bakımlı durması çok önemli.
ya da bakım ya da ciddi bakımlı olur. Yani derli toplu olur. Ya bu çok konu tartışılır, çok derinlemesine inilir. Zaten gıda bilimi bölümümüzde bunlara ineceğiz, bunları tartışacağız. Şu an böyle şeyiz, çok akademiye dalmıyoruz ki çok sıkıcı olmasın videolarımız.
Evet, biraz detay detay da olmaması önemli.
Genel bırakıyoruz. Evet, yani e, tabii ki dostlar akademik videolar da paylaşacağız e, değerli öğrenci kardeşlerimiz için. E, bazı videolarımızdan sıkılabilirsiniz çok akademiye girdiğimiz zaman. O yüzden şimdiden e, affınızı diliyoruz. Ama mümkün olduğunca yalın dille e, anlatmaya çalışıyoruz. E, toplumun her kesiminin anlayabileceği dille anlatmaya çalışıyoruz. E, <laughs> Açık Öğretim Fakültesi videosu gibi olmaması için elimizden geleni yapıyoruz.
Uğraşıyoruz biraz, evet.
E, ama tabii gıda tarihine, gıda bilimine, daha hijyen sanitasyonun çok daha derinlemesine ilerleyen videolarda dalacağız, gireceğiz.
Çok derin bir konu, evet. Tartışmaya da açık.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.